Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah deyip bugünkü videoyu da açalım. Bugün kral da benim, ağa da benim, paşa da benim. Ne oldu kız? Hani niye öyle diyorsun dersen de <laughs> bugün iftara bütün yemeklerim duruyor. Daha ne olsun değil mi? Ne var bak, dün akşam ne yaptık? Keşkek çorbası yaptık, duruyor. Bu akşama yeter, hatta gece yatarken yemeği bile yeter. Sonra kalkmıyor mu ben artık? Hani akşamdan yiyip yatıyorum. Pilavım var. Çorbam zaten işte keşkek vardı. Tavuk birkaç parçası duruyor. Onu böyle diderim, ısıtırım. Ondan sonra e, bir de şey var. E, kabalak dolması var. Böreğimden biraz da börek yapacağım. Ben onu yapacağım artık. Onu artık şey yapmaya gerek yok. Onu hani üşenmeye gerek yok. Yine börek yapacağım. Bir de şöyle şey, bu değil. Nerede kız barbunya burada? Bir de şöyle barbunya haşladım. Bundan da bir ana yemek yaptıktan sonra tamam. Yani bugün ne yapacağım? Sadece barbunyanın yemeğini koyacağım. Bir de dün akşam gibi o tavaya börek koyacağım gene. Başka hiçbir şey yok. Ha bir de dolapta doğranmış marul var. Onunla da salata yaparım. Yani sana diye demem o. Hani pilav var, dolma var, çorba var ya. Hani bir tek ana yemeği bana zaten dokunmaz. Onu gözüm kapalı yaparım. Bir de sana bir şey daha diyeyim. Şu makineyi görüyor musun bak? Benim hani bu şeydi, ismini söyle. Şu fişi bozulmuştu da farkındaysan fişi yapıldı. Bak fişi orada takılı duruyor gördüğün gibi. Kendi fişiyle çalışıyor. Ben bunu uzatma falan çekiyordum. Biliyorum buralardan şuradan falan uzatma çekip onu çalıştırıyordum. Geçen akşam ben yine bunu böyle e, ne yaptıydım ya, burada bir tost mu makinede bir şey mi ısıttım tost makinesinde. Gene bu burada kuruluydu yani. Bu tesisat kuruluydu. E şimdi ayağa takılmış. <laughs> İşten gelince ben uzandıydım. İşten gelince ayağa takılmış. Demiş şunu demiş hatuna yapıvereyim artık demiş, hani kadına gına geldi. O da yorgunluktan bakamıyordu ya. Şey demiş, önce şu demiş şarteli demiş bir indireyim de demiş, öyle bakayım işine demiş. Kız bir bakmış şarteli şey yapmış ya, bunu meğersem atmış ya. Ben bunu burada bozuldu diye aylar aylar oldu ya. Tabii hani sene olmadı da aylar oldu. Ben bunu burada aylarca günlerce böyle tesisat çektim de fişi bozuk diye. Meğersem bu hanımefendinin şarteli atmış ya. Ey benim Allah'ım. Neyse adam şarteli kaldırdı, bak çalışıyor görüyor musun? Neyse çekeceğim varmış, ben o hani git getir götür yapacağım varmış herhalde onda. Artık bilmiyorum. Vallahi dediğim gibi şimdi hatta şunun suyunu süzeyim de kız, değil mi? Bunu da çalıştırdım. Bak bu çalıştı, hatta bu kurutmaya geçmiş. Kırmızısı yanıyor. O da şimdi beyazlar onun içinde birazdan havayı çıkar bak. O A programında çalıştırıyorum onu. A'da çalışınca var ya böyle uff havayı çıkıyor.
O zamana kadar belki <laughs> videoyu kapatırım çünkü sesimi duyamazsın bu derece yani. Bunu suyunu süzelim. Kara suyu gitsin bunu. Şey yapacağım bak. Geçen gün buna da e, barbunya pişirmiştim gene böyle. Şey koymadım. Ben bunu böyle şeyli yapıyorum. Az bir şey. Bak ben sana dedim dur, ge- dur geliyorum. Ay kapansın be. Bundaki sinir, bundaki hırs da kimsede yok. Neyse, e, geçen günü böyle barbunya yaptıydım da evdekiler yemiyorlar diye, bak Allah biliyor ama bugün artık kendim için yapacağım bu yemeği. Yemiyorlar diye bunun içine şey koymadım. E, havuç koymadım. Ama biliyor musun böyle hani şeker koyuyorsun bu barbunyaya. İşte gerçi başka türlü sen nasıl yapıyorsun bilmiyorum ama böyle işte şeker koyuyorsun, nane koyuyorsun. Ondan sonra maydanoz yok herhalde. Ben kaptırırım biraz arasına gene. Bir de böyle havuç koyuyorsun da böyle bir hafif tatlımsı bir yemek oluyor bunun pilaki gibi. Öyle yapacağım. İnan ki geçen gün böyle evdekilerin isteğine göre yaptım. Bugün de barbunyayı pilaki yapacağım kendi istediğime göre. Değil mi? Havuç da koyacağım içine, şeker de koyacağım, maydanoz da koyacağım, hepsini koyacağım içine. Yemeyen keşkek çorbası yesin. He, değil mi? Boş ver. Neyse. Dediğim gibi bir tek bunu koyacağım. Bir de böreğimi döşedim mi? Oh, ağa da benim, kral da benim, paşa da benim. İnan ki benim. Heh. Bahçeye indim şimdi az önce de. Orada da şey baktım. Ee, zılbıt baktım göremedim. Herhalde yok. Çıkmamış. Teyzemin bu yukarıda bahçesinde var. Hatta çok var dedi. Aşağıki bahçede dolu dedi. Büyük ihtimal oraya gidip oraya bakacağım. Var mı diye. Kesin vardır. E, çünkü var dedi. Biraz oradan toplayabilirsem toplayacağım. Gözüm doymuyor şey. Yeşillik oldu mu gözüm doymuyor. Bir böyle şey oluyor yani. Bir arsızlık oluyor. Sende de oluyordur belki bilmiyorum. Ama yeşil severlerin herhalde hepsinde vardı bu. Bu gözümüz aç. Yeşillikte gözümüz aç bilmiyorum yani. Yağımı koydum da soğanı doğramadan hemen yağı koymuşum. Şimdi havucumu koyacağım. Bak havucu sevmiyorlar normalde. Ama artık içinden ayrı verecekler yani yapacak bir şey yok. Çünkü ben bu, bu şekilde çok seviyorum. Hiç de hani kendim onlar yemiyorlar diye kendi istediğim gibi yapamıyorum. E bugün de artık böyle olacak. Ne yapalım? Şimdi soğanla havucunu ikisini birden böyle güzel kavuracağım. Yumuşatacağım yani havucunu. Aman ben bunu bilmiyormuşum gibi bana gösteriyorsun deme de e, belki sen daha farklısını yapıyorsundur. Daha güzel oluyordur. Hani böyle bilir misin? Bir tane e, marka var. Şu dur şuraya elimin altına alayım. Hani böyle bir tane marka var. Doğadan e, doğadan barbunya mı? Doğan barbunya mı ne? Böyle bir konserve oluyor. O kadar güzel oluyor ki onun tadı. Ona benzetmeye çalışıyorum ben bunu, bunu biraz mesela. Hazır o yemeklerde. Bunu böyle mesela şey havucu, soğanı e, kavuruyor. Ondan sonra pul biber koyuyorum üstüne, nane koyuyorum. E, sonra biraz şeker atıyorum içine. Normal bu şey koyuyorum barbunyayı. O şekilde pişiriyorum. Hani sen daha biliyorsan bunu hani böyle daha güzel nasıl yaparım? Hani böyle barbunya pilaki bilirsin işte. Hani o şekilde nasıl yapabilirim? Bana onu e, biliyorsan valla söyleyiver kız bacım.
Çok ona benzetmeye çalışıyorum ama yani biraz benziyor işte. Ama şeker de atacağım yani. Bunlar birazcık ölsünler de. Ondan sonra dediğim gibi pul biber, nane. Sonra işte şekeri, tuzu bilmem ne işte. Bu biraz kavrulsun. Ben dediğim gibi malzemeleri falan hepsini ayarlayayım. Dediğim gibi bak biliyorsan hani bunu daha farklı ben nasıl yapabilirim? Daha güzel nasıl yapabilirim? Hani barbunya pilakiyi biliyorsun zaten. Nasıl yapabilirim? Eğer biliyorsan sen farklı şekilde yapıyorsan bana bir anlatıver onu yorumlarda be. Bütün malzemelerini kardım bak. Soğan, havuç, pul biber, nane, salça. Makine duyuyor musun alttan? Kudurdu gene, kudurdu. Dur barbunyasını da vereyim. Bütün malzemelerini de verdim. Ay şunu kapatayım dur. İnan ki bugün bıktırdı ya beni bu. Örgü videosu çekerken zaten kapattım. Deli etti beni. Şimdi ben bunun içine şöyle bir tane küp şeker atsam az mı gelir? Dur bakayım. İki tane at. Güzel oluyor. <laughs> İnan ki çok güzel oluyor şey. Şimdi tuz da vereceğim. Hafif böyle tatlı olacak. Hafif tuzlu olacak. Aynı o şey. E, doğa, doğadan mı? Doğan mı ya? İkisinden biriydi işte. O barbunyadan olacak. O pilakiden. Tuzunu da vereyim. Suyunu da vereyim. Bitti. Tamam. Suyunu da verdim. Bunun işi tamam. Ama bu akşam da kendi istediğim gibi yapayım ya. Değil mi? Hep onun istediği gibi yapıyorum. İnan ki barbunyadan tad alamadım kaç gündür. Neyse. Oh bugün kendi istediğim gibi oldu. Pilakiye benzetmeye çalıştığım barbunyam herhalde oldu gibi. Dur kız, havuç yapıştı. Ayrıl. Heh. Bir de bak sana şöyle ne göstereceğim dur. Şeyi, e, çorbayı ocağa koydum, altını kıstım. En kısık ateşte iftara kadar anca ısınır o. Bunu gelince şey yapacağım, ısıtacağım. Nereden geleceğim diye sorarsan bakkala gideceğim şimdi. Ee, burada sar, dolmam duruyor. Sarma demeyeceğim ben bunu. Dolmam duruyor. Salatayı şöyle e, patates haşladım. Onu da niye haşladım? Ben kendime şöyle peynirli şey yaptım yine. Börek yaptım. Oğlan tutturdu, anne patatesli börek yap acılı. Ona da şöyle patatesli börek yapıverdim gene o dünkü tavada. Onun e, iki tane patatesi de arttıydı. Şöyle fazla haşlamışım <laughs> gözüm aç olduğundan. Onu da şöyle salata yaptım. Fakir tatlımız var <laughs> ama bir iki tanesi patladı bak bu sefer. Sosun da üstüne Hindistan cevizi dökeceğim. Hiç de fakir tatlısı diye kimse kusura bakmasın. Neyse e, bu da şey... Hatırlıyor musun ben bunu yazda bu yapraklar olurken hep böyle kavanozlara falan koydum. Dolaba koyuyordum. Bu da geçen sene değil ondan önceki sene e, kavanoza koyduğum şey üzüm yaprağı, asma yaprağı. Teyzem böyle e, yapmış da yumuşak çıkıvermiş onu. Herhalde ezilmiş. İç de yapmış bulunmuş. Bana dedi varsa verir misin dedi. Var dedim. Bunu da ona göndereceğim de gözümün önüne koydum. Hem sana şöyle göstereyim, reklamını yapayım. Bak asma yapraklarımı böyle kavanoza koyduydum salamura. Neyse yemeklerim hazır. Nereye gideceğim biliyor musun? Şimdi pilav söylerken dedim ya sana e, gelince diye bakkala gideceğim.
Bakkala gidiyorum. Yine gözüm gözüm ağrı kalmış. Baksana. Ay dur bir dakika, şu tarafa da çocuklar geliyorlar. Kız halime baksana benim. Dur bakayım. Eyvah eyvah. Bakkala gideceğim dedim ya sana, şimdi saat kaçtı? Ee, on sekiz kırktı herhalde. Tabii on sekiz kırk. Burada bu akşam çeyrek geç olduğuna göre bir yirmi beş otuz dakika falan var. Neyse çocuklar geçtiler. Onlar da bakıyorlar böyle abla ne yapıyor diye. Neyse dedim ya bakkala gideceğim içecek almaya. Ee, tam böyle e, kafamın manyaklaştığı, böyle ağzımın dilimin tamamı kuruduğu saatler. İnan ki geçen hatta sordu değil mi size de? Siz aynı şeyi söylediniz, çoğunuzda oluyormuş. Oluyor şey bu, ne yapalım? Bak şöyle diyeyim sana. Hani böyle şeyi aramıyorum. Bak hani şu anda olsa da içsem demiyorum. Ondan sonra su içesim yok. Yemek yesim yok ama işte bu manyaklık nereden geliyor? Dedim ya, demek ki e, biz laf vardır, sen biliyor musun? E, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Böyle mesela Ramazan ayında e, bizim karnımıza bir taş koyarlarmış midemize. O taşı böyle son on gün kala mı, beş gün kala mı, son yani diğer on beş gününde mi, otuz gün zaten Ramazan. Diğer on beş günde mi alıyorlarmış onu bilmiyorum. Ama böyle o taşı mesela on beş gün dururmuş midemizde. Hani farkındaysan hiç açlık falan hissetmiyoruz. Ama sonra mesela Ramazan bitimine yakın ben hissediyorum, yalan yok. Yani o zaman hissettiğimiz zaman da o taşı mesela midemizden alırlarmış. İşte almayı be, dursun orada değil mi? Neyse canım, dediğim gibi bakkala gideyim biraz da sana şöyle mahalleyi göstereyim. Uşaklar geliyorlar, bu abla ne yapıyor böyle elinde telefondan diye. Neyse karşıya çekeyim dur. Bak şimdi normal hani Ahmet abinin oraya doğru gidiyorduk ya biz. Ahmet abi şurada ilerideydi. Onun hemen şu yukarısında bak. Şurada bakkal, ay düşüyordum, terlik takıldı. Şurada hemen bakkal. Şimdi ben buradan doğru gidiyorum ya. Şu yukarıki yoldan doğru geleceğim. Yolu uzatacağım yani. Hem gezeceğim hem vakit geçireceğim. Çorba da taşmaz çünkü en alt kısık ayara koydum onu. Bir şey olmaz yani. Neyse. Dedim ya vakit geçirelim biraz diye. Bak herkes artık yavaş yavaş evlerine çekilmiş. Bak hiç kimse yok sokaklarda. Bir tek sağda kişiler var işte. Onlar da çocuklar. Bu köpek de her geçen geldiğimde beni burada korkuttuydu. Neyse hiç bakmayıvereyim. <laughs> Çaktırma. Bak duyuyor musun bak? Duyuyor musun? Ona bir baksam şimdi var ya göğe çıkar inan ki. Hiç bakmadan dümdüz gidiyorum. Çaktırma. Bak duyuyor musun sesi bak. Neyse şimdi benden bu. Neyse hadi gidelim. Bir dahaki ne diyorum şu üst yoldan geleceğiz. Hadi bak buraya doğru gidiyorduk. Yok buradan doğru gideceğim. Köpek şu alt tarafta kalacak. <laughs> Bir ara gene böyle geldiydik de köpekten korkuma yol değiştirdim ama şimdi korkudan değil inan ki. Vakit geçsin diye. Hem sen buraları gör biraz. Bak. Sessiz sakindi pek burası ama hani şöyle diyeyim sana, daha doğrusu ne sessiz sakin ne de çok böyle gürültülü, orta karar. Böyle herkes kendi halinde yani.
Bir üst yol zaten burası bizim. Biz şu bir alt yoldan doğru az önce geldiğimiz yerden doğru geliyoruz ya. İyiydi yani, pek öyle hani yaşamayacak bir yer değil ama. Tabi bana sorarsan benim favorim, hayallerimin şehri hep söylüyorum ya, otuz dört. Yani İstanbul. Bilmiyorum vallahi yanlış mı doğru mu? Artık onu da göremedik de gidemedik de kaldık buralarda. Vallahi bilmiyorum, bak şuraya doğru göstereyim sana bizim evin üstünü. Bugün bakma çaktırma. Pek fazla bir <laughs> sana paylaşacağım bir şey yok da mahalleyi göstereyim dedim bak şuraya doğru. Bak bizim ev ha. Nerede kız? Ha bak şu mavinin altındaki bak şurası elimde titriyor. Orası. Öyle yani. Çaktırma fazla bir içeriğim yok çünkü örgü videolarıyla uğraştım bugün biraz gene. Yani kaçtı? Öğlen, öğlen kalktım zaten bugün. <gasps> İnan ki on bir buçuk muydu neydi? Bugün ölü gibi yatmışım. Çünkü sabahtan falan evi gene toparladım bilmem ne. Ondan sonra yattım, o yüzden uyuyakalmışım. Yani saat kaçtı işte? Bir on bir buçuk falandı. Ondan sonra işte örgü videolarıyla uğraştım. İşte editi, yüklemesi, ayarlaması bilmem ne. O yüzden bu saate kaldık yani, senin anlayacağın. Bak buralarda yıkılan hikaye evleri. Yani hikaye evlerinin hurda, hurdaları diyeyim sana. Ortada ev kalmadığına göre. Bak gördün bak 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 görüyor musun köpeğe bak. Bak kızlar nasıl çöktü bak, kızlar da korkudan nasıl koşuyor. Kız böyle bu köpek inan ki kız. Bir de sahibi de bize kızıyor. Köpeğe sataşma diye. Şimdi o kız ona sataştılar mı? Yo. Allah. Niye diyormuş uşakları bizim rüzgarlara köpeğe sataşıyorsunuz diyormuş. Sataşmasan da havlaya bak, az önce hiç yönümü değiştirmeden geçtim. Gene de oradan havladı bana. Köpek şey bir kere. Köpek çirkef. Ne delim? Ah, hadi gidelim eve gayrı. Ay yemek de hazırlamaya başladım şimdi. Kız çok kedi var sağda solda. Anam. Bak. Bizim kapının önünde de var bir alamet biliyorsun zaten. Neyse hadi gidelim. Ay Allah'ım kız yürü. Hadi gel gidelim hadi. Kız yürütmeye beni ya. Ay çoraplarıma da bak dalmaçyalı. Yürü. Hadi. Bak görüyor musun bak önüme önüme dolanıyor bak. Bak az önce ayağına bastım hala akıllanmadı. Tamam evin orada yemek gel yürü. Bak bilmiyorum kimin kedisi bu. Sokak kedisi mi ne bak. Az seveyim dedim gel kızım dedim. Bak görüyor musun bak. Yürüteyim bak kız yürü kız. Hadi gel. Ama önüme önüme dolanma. Az önce yanlışlıkla ayağına bastım. Hala ta bak hala ta kız. Çoraplarımı görmeyi ben. <laughs> Dalmaçyalı çorap. Yo pembe panterli. Pembe panter mi kız? Neyse bak. <laughs> Çaktım ha. Eşofman da yeşil. Hadi hadi yürü. Bak. Görüyor mu kız? Bak görüyor mu kız? Of. Tamam mı? Oldu mu? Bak ta nereden geldi benim peşime biliyor musun? Ta bakkalın oradan peşime eve kadar geldi. E hak etti mamayı. Öteki nerede? Bak bak şuna bak. Sen az değilsin sen. Sen az değilsin gel. Gel sen de gel. Hadi kızım gel. Gel kızım. Bak geliyorum bak. Gel.
Yok ah, benden çekiniyor. Yani bazen seviyorum ya zorla. Şey yapıyor, çekiniyor benden. Neyse hadi afiyet olsun. Ben de masayı hazırlayayım. Tamam anne, bir daha bökleri giyersin. Şimdi bacılarım çorbam tam ayara gelmiş. Şu kenarlarından fokur diyordu. Giderken altını yaktıydım dedim ya zaten. Bu tamam. Şimdi barbunyayı az bir şey ısıtırım. Pilavı ısıtırım. Böreklerimi doğrarım. Ee, video çekiyorum. Yok annem şeye gittim. Bakkala gittim. Dolmamı koyarım tabağa. Salatamı karıştırırım. Karıştırmadıydım zaten. Hani böyle şey yapsın diye, hemen ölmesin diye. Öyle tabaklar, bardaklar derken iki çeşit böreğimiz derken Allah bereket versin. Yemeğimizi gene hazırladık masayı. Eşim de yardım etti sağ olsun. Böreklerimizi böyle küçük şeylere koydum, kaselere koydum çünkü sığmıyordu. İçeceğimiz de var, her şeyimiz var. Hepsi de burada zaten gördün. Hadi bize afiyet olsun. Tayzan okumadı ama. Bak hani sana diyorum ya bir tane şey çalıyor. Ezgi diyeyim artık, Ezgi. Bak ne güzel çalıyor. Altı dakika var iftara. Bak ne güzel değil mi? Telife girer mi ki kız? Girmez herhalde. Ay bak ne güzel değil mi? Dayanın az kaldı diyor. <laughs> İnan ki dayanın az kaldı diyor. Ay Allah'ım kabul etsin inşallah tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları. Bak teyzesi kim gelmiş bak bak. Pandam. Kuzum iftara mı geldin? Yok bu yemiş. O şeyden yemiş, az önce verdim ya kediye, ondan bu da yemiş herhalde. Neyse saçım başım <laughs> karman çorman biraz gene ama olsun. Vallahi bacılarım bugünün böyle geçti dediğim gibi. Fazla bir içerik olmadığından çünkü bayağı bir örgülerle uğraştım. Yani diğer kanalla uğraştım. Ee, o yüzden akşam bayağı geç açtım videoyu. Ee, yani böyle çekebildim artık, yapacak bir şey yok. Ee, içinden aldığını böyle beğendiğini izlersin, beğenmediğini ama izlemeyi verirsin, tamam mı canım? Kendine dikkat et, hakkını helal et. Ee, inşallah böyle akşamları yani bu saatlerde bazen daha geç görüşmek üzere diyeyim. Kendine dikkat et, hakkını helal et. Rabbim kıldığın namazları, tuttuğun oruçları inşallah kabul eder. Böyle bu şekilde sağlıklı, huzurlu inşallah bayrama da ermeyi nasip eder. Hadi görüşürüz. Kendine dikkat et. Benden yana hakkım varsa bin kere helal olsun. Hayırlı iftarların olsun.